Welcome Şükrü Bey.
Welcome tane.
Welcome, hoş geldin demek.
Bileyim ben anlamış ne bu.
What?
Ez e, Kırmancım.
What?
No İngiliz.
Na İngiliz.
No.
Ha, sen Kürdosun yani.
Eri ben Kırmanc.
Kırmancı.
Eri.
Kırman.
Nizana?
E, anladım anladım.
Eri.
Anladım. Ben, ben sana şimdi İngilizce öğreteceğim.
E. Biremin durmete çani.
Bremen?
Biremin durmete çani.
Bremen Durmette Çali.
Nizana? Durme Biremin durmete çani.
Bremen Durmette Çali.
Nizana? Nizana?
Nizanam.
Durumun nasıl?
Ne diyorsun vallahi Kürdü, ne diyorsun?
Durumun nasıl biremin?
Ha, durumum. İyi ya, iyi.
Eri.
Durumum iyi.
Ay.
Good good good.
Kuta çiye?
Good. Fuck fuck.
Kuta çiye?
Fuck bilir misin sen fuck?
Fuck çiye? Fuck.
Fuck off. Fuck off.
Nizan, nizan. Fuck nizan.
Fuck off. Sizin orada fuck'a ne diyorlar?
Anlamış no.
Anlamadın.
Nizan.
Do you understand?
No.
No. Ha, İngilizcem var yani.
Ay, az buçuk.
Yani az mı?
E, eri.
üç beş.
E,
üç beş.
üç, üç beş e, çima?
üç beş.
A, üç beş.
üç beş.
Anlamış be, anlamış be.
Ha.
E, durumu Berkant'a durumu
Anlat bakalım Şükrü Bey.
Bremen e, ben Muş e, Muş var bir doğuda.
Muş'tan geldin. He.
Orada oradan geldim.
He.
Ben e, hep Kürtlerle birlikte olmuşumdur. Yani biliyorsun
Terörist gördün mü hiç orada?
o kendi bile teröristlerden e,
Kürtlerle birlikte oldum derken birader dur şimdi. <laughs>
Bremen e, ben Kürtlerle birlikte oldum yani ben e, yani bi, ben birlikte oldum derken öyle sen yanlış anlama yani.
He. Ha, birlikte oldun yani. <laughs> Ha, Kürtlerle birlikte yaşadın. Ha.
Eri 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 an, öyle.
Ha, here here. Ha, ha.
Bremen ben e, sürekli e, dağlarda ağaçlıkların içindeydim yani biliyorsun.
Understand, understand. Aha. Ben de Los Angeles'ta yaşadım.
Under, un, understand understand E, e, ha, anlama eri e, tamam tamam.
New York'ta. Understand? Anlamak, anlamak. Anlamak, anlamak. Anladın mı Kürdo? Anladın.
Eri anlamış be ben e, ben Kurdo değil no.
No.
Ben Kırmanç.
Ha, kırmancı.
Ben Kurdo no.
Kırmasın yani sen. Kırma.
No no Kırmanç Kırmanç.
Ha. Neyin kırması?
Bremen ben Kırmanç saf Kürt.
Ha, soft kurt.
An, e, eri eri anlamış.
Ha.
E.
Gor Korküf'ü tanıyor musun? Kurküf.
Kurkik şey hello.
Milan'da oynuyor. Kurküf.
Hello bir tane futbolcum var böyle topa sürekli böyle vuruyorlar.
Ha, bir tane bir tane ha. Ha. Footballer, footballer.
Ha anlamış anlamış ta, tam tanımış böyle.
Ha, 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 o.
Bunun ışığı da yanıyor.
Tanıdın yani.
E e.
Ha.
E Bremen e, Lo, Los Angeles eri.
Evet evet.
E orada e, New York.
New York'tan geldim. Hı.
Oralarda nasıl havalar sizin? Ben hiç bilmiyorum oralarda kızlar.
Havalar hot hot. Hot havalar hot.
Hat çiye?
Hot sıcak. Sıcak yani.
Sı e, sıcak.
Ha, sıcak.
E.
Kızları da good, beautiful.
Beautiful çiye la.
Beautiful, güzel güzel.
Ha eri la.
Ha, ha, ha. Anladın.
Güzel ha.
Ha, anladın.
Oh, hello.
Şöyle.
He.
ninety sixty ninety.
Biremin buradaki kızlar hep çürük mirik ya. Siz ben ben de orada bir tane getirsen de ya yavrum.
Ya sen, ben sana getireyim Los Angeles'tan, merak etme.
Ta, bir, bir tane lav lav lav. Biremin kızı kızımın no.
Sen sen tanıyorsun. Pamela Anderson'ı tanıyorsun.
Ben Anderson la eri eri la her akşam fafti dur neydi la o o fuck fuck şey la.
Pamela, Pamela Anderson. Fuck? Hiç fuck fuck yaptın mı Pamela? Fuck. Ha, fuck yaptın mı hiç?
Ha fuck he lo lo eri eri donkey donkey dur kero ha ke
Fuck fuck. E, fuck you. Fuck you. Fuck you mother. Fuck you mother.
no
Ha.
no
An do you understand?
no
A- anlamadım. Tamam, devam et, devam et sen.
Bremen Bremen banda büyüklerinde küfür etme, ben hoşlanmıyor biliyorsunuz siz.
He, he.
Ben yoksa sikerler belanızda hani yani ben bana küfür etmeyesin ha.
Anladım, anladım Şükrü Bey.
Bak ben e,
Understand Şükrü Bey, understand.
Sikerler belası diyor.
Daha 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 ne yapıyorsunuz? Anlatın. Anlatın.
ben e, sürekli dağda böyle no
Do you speak Turkish? Do you speak Turkish?
Çıma ya e, çat bat yani biliyorsun hani e,
Türkçe bilmiyorum. Kırmansın yani, değil mi? Ha, üç beş. üç beş, üç beş.
üç beş her her her.
üç beş. He, anladım anladım.
Ben e, sürekli dağda böyle koyun otarıyorum. Bir eşeğim var böyle güzel dişi.
Çoban mısın sen?
Eri eri lo. Ben kuzular değil, bir mi kuzular değil lo.
Kuzularla birlikte oluyor mu? <laughs> Kürtlerle.
Benim hepsi, benimki hepsi e, dane.
Danayla.
Ha, danalar hepsi dalıyor yani sana.
<laughs>
Yo ben bana dalamıyorlar biliyorsun.
Ha, dalamıyor. Sen dalıyorsun onları.
Yabancı geldi mi onlara dalıyor, vuruyorlar. Ben benim bir eşeğim var böyle dişi.
Ha, anladım. Anladım anladım.
Ben sürekli onlarla, onunla birlikte oluyorum.
Dişi.
Eri.
He.
Ben hiç bile oğlum e, biremin, biremin dişi eşek, eşek, kero.
Kuzu mu? He.
Biremin kero.
Anladım brother'ım, anladım. Ha, Kero Kero.
Anlamış ben.
Kero anladım.
He eri. Ben hep onunla birlikte oluyorum.
Kero.
Başka da yani kız mızla olamadım biliyorlar siz.
Ha, bir tek onunla birlikte oluyor.
E, eri, ben
Stop.
Ha, anladım anladım.
sende ondan diyorum bir tane bana getir.
<laughs> Tamam, dur bakalım.